Lezzetin Mutfağı'ndan hepinize merhaba. Bugün sizlerle birlikte iftar sofralarınıza çok yakışacak ezogelin çorba yapıyoruz. Ezogelin çorba için malzemelerimiz: 1 adet soğan, 1 tatlı kaşığı biber salçası, 1 tatlı kaşığı bulgur, zeytinyağı, kırmızı pul biber, nane, tuz, 2 diş sarımsak, 1 tatlı kaşığı pirinç, 1 çay bardağı kırmızı mercimek. Soğanı yemeklik doğruyorum. Tencereye zeytinyağını ekliyorum. Soğanı ekliyorum, sarımsakları eziyorum. Kavrulan soğana salçayı ilave ediyorum ve kavurmaya devam ediyorum. Tuz, nane ve kırmızı pul biberi ekliyorum. Bakliyatlarımı ilave ediyorum. Su ekleyerek pişmeye bırakıyorum. Ezogelin çorbamız pişti. Hepinize şimdiden afiyet olsun.